Merhaba dostlar, Açık Göz Tips kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. sekiz ve dokuz Ocak günü bülteniyle karşınızdayız. Ee, neredeyse bir haftadır e, video çekmiyorduk ki öyle çok da beğendiğimiz aman aman maç yoktu. Ee, artık lige verilen aralar e, bitti. Bundan sonra güzel bültenler bizleri bekliyor ve yine videolarımızla karşınızda olacağız. Ee, neredeyse dediğim gibi bir haftadır yoktuk. Bu bir hafta zarfında genelde gruplarımızda da canlı bahis önerileri ve gün gün kombinler paylaştık. Bazı gün kombin de paylaşmadık. Ee, dediğim gibi çok da beğendiğimiz bülten yoktu açıkçası. Ee, kombin paylaştığımız günlerde de e, açıkçası güzel işler de başardık. Ee, sizler de gruplarımıza gelmek isterseniz arkadaşlar YouTube ana sayfamda katıl butonu var. Katıl butonunda katıl butonunu tıkladığınızda abonelikler sayfası açılır. Oradan gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak da gruplarımıza gelebilirsiniz. Arkadaşlar gruplarımızda ne yapıyoruz? Ben ve yönetici diğer arkadaşlarımızın, tahminci diğer arkadaşlarımızın hazırlamış olduğu maçları kombinler halinde burada paylaşıyoruz. Ee, ve tüm gruplarımızda da aynı anda canlı bahis önerileri de var ki genelde sıkça soru alıyorum canlı olarak özel bir grubunuz var mı? Hayır, tüm gruplarımızda canlı paylaşımımız mevcut kombinlerin haricinde. Arkadaşlar bir de şöyle bir uyarı yapayım. Yani koş gel zengin ediyoruz falan böyle hayal satmak istemiyoruz. Yani burada umut tacirliği yapmak istemiyoruz. Sonuçta bir tahmin kanalı ve bir tahmin grubu orası. Hazırladığımız özel çalışmalarımızı gelip orada görebilirsiniz. Şansımıza ortak olabilirsiniz. Yani oraya verdiğiniz katıl ücretini emin olun ki bir günde de çıkarabilirsiniz. Son kez son bir şey söyleyeceğim. Ve dilerseniz hemen maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar abone değilseniz e, abone olun kanalımıza ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olursanız sevinirim. Diyerek hemen maçlarımıza geçelim arkadaşlar. İlk maçımız Gaziantep F K Karagümrük mücadelesi. Ee, Gaziantepspor bu sezon evinde oynadığı hiçbir maçı kaybetmedi. Ee, yalnız bu defa biraz zorlu bir rakiple karşı karşıya gelecek. Ee, Karagümrük'te de önemli eksiklikler var. Ee, Gaziantepspor Maxim'in iyileşmesinden sonra kendini buldu. Maxim'in önderliğinde ilerleyen bir kulüp.
E, ben burada Karagümrük'ün birçok eksiği olduğu için bu maça temkinli çıkacağını düşünüyorum ki Gaziantepspor ilk yarı gol bulduğu hiçbir maçı da kaybetmedi. Bu yüzden Karagümrük'ten temkinli bir futbol bekliyorum. Buradaki benim ana tercihim ilk yarı bir buçuk gol altı yönünde. Karagümrük ilk yarı bence Gaziantepspor'a karşı direnecektir. Hatta ilk yarı sıfır sıfır veya maksimum bir sıfır tarzı bir skor beklediğimi belirteyim. İlk yarı bir buçuk gol altına açılan oran bir otuz beş. E, dilerseniz bu şekilde, benim gibi düşünüyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza, Almanya Bundesliga ile devam edelim. Leipzig-Mainz mücadelesi. E, Leipzig hala o istenilen performansı vermiş değil. Hoca değişikliği de e, yani açıkçası çok da bir çözüm olmadı. E, Arminia Bielefeld maçında son olarak iki sıfır mağlup olmuşlardı. E, Leipzig'teki e, o orta saha problemi ki daha önceki e, daha önce bir kurulu düzeni vardı Leipzig'in. E, orta sahadan ileriye top taşıyan e, kişi sayısı bayağı bir fazlaydı. O denge bozuldu. E, onu bir türlü Leipzig oturtamadı. E, yani Mainz aralara iyi koşu yapan, ikinci, üçüncü bölgeye hızlı top taşıyan bir ekip. Burada ben Leipzig'e karşı gol bulabileceğini düşünüyorum ki Leipzig'in dediğim gibi orta saha, ikinci bölge e, yani çok dağınık. Burada Mainz'in gol bulması bence sürpriz olmaz. Buradaki benim ana tercihim deplasman sıfır buçuk gol üstü yönünde olacak. Ben bu mücadelede Mainz'dan gol bekliyorum. Buna da açılan oran bir otuz beş. E, dilerseniz benim gibi düşünüyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yine Almanya ile devam edelim. E, diğer bir maçımız Bayer Leverkusen Union Berlin mücadelesi. E, yani düşünülenin aksine ben doksan dakika tempo beklemiyorum bu mücadelede. E, yer yer e, sıkışan ve yer yer hızlı oynanan bir e, futbol izleriz diye düşünüyorum. E, bu yüzden burada benim iki adet e, tercihim var. E, yani iki takım da son çizgiye inen, e, ortalar açan ki bazı takımlar e, genelde dikine oynar. Rakibi açamadığı için kanatları kullanır bazı takımlar ki Leverkusen Union Berlin böyle değil. Normal şartlarda da önde olduğu veya geriye düştüğü mücadelelerde de hem orta sahayı hem kanadı genelde kullanan ekipler. Bu mücadelede korner bahsi alınır arkadaşlar bu yüzden. sekiz buçuk korner üstü burada benim ana tercihim olacak. Buna açılan oran bir kırk iki. Ben sağlamcıyım. Yüksek mislilerle oynuyorum diyen kardeşlerimiz varsa da ben Bayer Leverkusen yenilmez diyorum. Benim ana tercihim sekiz buçuk korner üstü yönünde olacak. Şayet yüksek oynayanlar da varsa birli sıfırlı çifte şans da deneyebilirler ki bunu açılan oran açıkçası çok düşük. Bu yüzden ben korner bahsine gittim.
Geçelim diğer maçımıza, sekiz Ocak Cumartesi ile devam ediyoruz. Real Madrid Valencia mücadelesi. Real Madrid bu sezon İspanya'da ipi göğüsleyebilir arkadaşlar. kırk altı puanla lider konumdalar. Yani ofans yönü her ne kadar iyiyse defans yönü de açıkçası çok bu sezon çok iyi bir takım. Takım oyunu oynayan bir takım. İspanya'da bence en iyi takım oyununu oynayan şu an Real Madrid. E, Valencia'ya karşı gol bulup kapanabilirler ki bunu birçok maçta da yaptılar. bir sıfır iki sıfır tarzı bir Real Madrid galibiyeti izleyebiliriz. Buradaki benim ana tercihim maç sonu bir ve dört buçuk gol altı yönünde olacak ki buna açılan oran bir elli dört. Ee, yine benim gibi düşünüyorsanız kombinlerinizde bu şekilde yer verebilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza, İspanya ile devam ediyoruz. Levante Mallorca mücadelesi. E, ligin alt sıralarını ilgilendiren e, bir maç. E, Levante ligin dibinde ve henüz e, galibiyeti yok. E, son üç maçta her ne kadar altı gol bulsa da Levante kalesinde on üç gol gördü. E, ağır ofansif oynayan bir takım. Özellikle son üç dört maçından bahsediyorum. Ki bu bulundukları durumdan bir an önce kurtulmak istiyorlar. Aşırı ofansif oynayan bir takım. E, kalelerinde çok gol görüp gol atan bir takım. E, ama bu oyun tarzın, tarzıyla da kesinlikle e, Mallorca'dan gol yiyeceklerdir. Ki ben bu mücadelede yine bu şekilde çıkacaklarını düşünüyorum. E, burada bir yüksek oran tercihim olacak arkadaşlar. E, iki buçuk gol üstü yönünde. E, ben her iki tarafında gol bulacağı, hatta karşılıklı gol vardan iki buçuk gol üstüne taşınacağını düşünüyorum. iki buçuk gol üstüne açılan oran bir seksen yedi. Ee, yine e, yüksek mislilerle oynayan kardeşlerimiz varsa da bu mücadelede ben ilk yarı gol sesini çıkacağını düşünüyorum. İlk yarı sıfır buçuk gol üstüne açılan oran da fena değil. bir otuz sekiz gibi bir oranı var. Ama ben daha fazlasını bekliyorum. Ee, bize en az üç gol izletebileceklerini düşünüyorum. Ee, buradaki ana tercihim iki buçuk gol üstü yönünde ol-, olacak ki buna açılan oran bir seksen yedi. Pazar gününe geçtik arkadaşlar. Ee, buraya kadar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olun, ee, ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olursanız sevinirim. Geçelim pazar günü bültenine. Empoli Sassuolo mücadelesiyle devam ediyoruz dokuz Ocak pazar günüyle. Ee, Sassuolo çıktığı her maçta bizlere saç baş yoldurdu. Ee, oynadığı son Genoa maçını ki gruplarımızda da paylaştım. Ee, yani dokuz on isabetli şutla oynadı ki üç net pozisyonu kaçırdı. Yani ne diyebilirim? Ee, oynuyor ama bir türlü şanssızlık mıdır nedir? Hatta e, biz kurşun döktürme, döktürelim Sassuolo'ya diyoruz bu konuda. Ee, Empoli ligin golcü ekiplerinden, yani bir gol gelmesi halinde şu maçta bir gol duellosuna da sahne olabilecek bir müsabaka. Burada benim ana tercihim karşılıklı gol var yönünde. Empoli'den de Sassuolo'dan da gol bekliyorum. Dileyen karşılıklı gol var. Dileyen iki buçuk gol üstü alabilir. Ben iki tarafında gol bulacağı gollü bir müsabaka olmasını bekliyorum. Karşılıklı gol vara açılan oran bir otuz bir. Yine benim gibi düşünüyorsanız kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza. Kayserispor Altay mücadelesiyle devam ediyoruz. Ee, Altay son haftalar çok dağınık bir görüntü veriyor. Ee, Maç içinde ikinci bölgede çoğalamıyor ve genelde çıkarken uzun toplarla çıkmaya çalışıyor Altay. Kayserispor Altay'a nazaran gene ne oynadığını bilen bir takım. Burada zaten evlerinde toplamda yirmi dört puana sahipler ki bunun on sekizini evinde topladı Kayserispor. Evlerinde oynadığı birçok maçı da ilk yarıdan önde kapattı. Bu mücadelede Altay'a karşı ben galip gelebileceklerini düşünüyorum. Buradaki benim ana tercihim yine yüksek oranıyla bir doksan bir gibi bir oranı var. Maç sonu bir yönünde. Ha çok sağlamcılar veya yüksek mislilerle oynayanlar bunu birli sıfırlı çifte şans gibi de deneyebilirler ama ben bu yüksek oranıyla bir doksan bir oranıyla buna kuponumda yer vereceğim. Ee, buradaki benim ana tercihim maç sonu bir yönünde olacak. Dediğim gibi oran bir doksan bir. Ee, yine e, Türkiye Ligi'nden devam edelim arkadaşlar. Göztepe Antalya Spor mücadelesi. Antalya Süper Kupa'da yüz yirmi dakika ter dökmüştü Beşiktaş'a karşı. Hem yorgun hem moralsiz geliyor bu deplasmana. E, iki takım da yani maça konsantrasyon eksiğiyle başlayan takımlar. Ben Göztepe'nin de birçok maçını izledim. Ben bu mücadelede iki savruk oynayan takımın mücadelesinde ilk yarı gol izleriz diyorum arkadaşlar. Burada benim ana tercihim ilk yarı sıfır buçuk gol üstü yönünde olacak. İlk yarıdan ben gol sesinin çıkacağını düşünüyorum. İlk yarı sıfır buçuk gol üstüne açılan oran bir otuz beş. E, şayet benimle aynı fikirdeyseniz e, bu şekilde yer verebilirsiniz. Pazar günüyle devam ediyoruz. Çaykur Rizespor Beşiktaş mücadelesiyle devam ediyoruz. Beşiktaş Katar'da yüz yirmi dakika mücadele verdi. Ziraat Türkiye Kupası final maçında ki neden Katar'da oynandı onu da açıkçası bilmiyorum. Türkiye'de stat mı yoktu? Katar'a gittik.
Ve Beşiktaş <coughs> ideal kadrosunda bulunan birçok oyuncu eksik. Benim aldığım bilgiye göre en az altı yedi oyuncu eksik ki bunun birçoğu da ideal kadroda yer alan oyuncular. Yani Beşiktaş normal şartlarda ideal oyuncuların birkaçı yani sakatlık geçirdiğinde bile sıkıntılar yaşayan bir ekip. Yani burada anlatmak istediğim yedek kulübesi zengin olmayan bir ekip Beşiktaş. Bu mücadelede Çaykur Rize'ye karşı zorlanabilirler ki dediğim gibi ideal kadroda bulunan beş altı oyuncudan yoksun bu maça çıkacaklar ve yüz yirmi dakikalık yüz yirmi dakika oynadıkları bir mücadelenin yorgunluğuyla bu deplasmana geldiler. Burada ben Çaykur Rize'ye karşı puan kaybedebileceklerini düşünüyorum. Buradaki ana tercihim birli sıfırlı çifte şans yönünde olacak. Ben burada Çaykur Rize'nin Beşiktaş'tan puan alabileceğini düşünüyorum. Maç sonu bir, birli sıfırlı çifte şansı açılan oran bir otuz altı. Benim gibi düşünüyorsanız yine kombinlerinizde bu şekilde yer verebilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza, Roma Juventus mücadelesiyle devam ediyoruz. Roma'nın dengesiz oyunu ve maça konsantre başlayamayışı Milan maçında açıkçası Roma'ya pahalıya mal oldu. Bu maçta aynı hataya düşmek istemeyeceklerdir. Ben bu mücadelede Juventus'a karşı biraz daha temkinli başlayacaklarını düşünüyorum ki Milan maçında yani başlarına dert aldılar. O ilk dakikayla birlikte bastırıp hemen peş peşe gol yemeleri büyük sıkıntı oldu. Maçı çeviremedi Roma. Bu mücadeleye temkinli başlayacağını düşünüyorum. Zaten Juventus'ta çok böyle ofans biri ikiyi üçü atayım diye kovalayan bir takım değil. E, golü bulup üzerine yatan bir takım oynadığı son dört beş müsabakada da bir sıfır iki sıfır tarzı galibiyetler aldı. E, ben burada ilk yarı bir buçuk gol altı tercihine gittim. Buna açılan oran bir otuz üç. Roma e, evinde e, ilk yarıdan temkinli bir futbol oynayacaktır. E, ilk yarı bir buçuk gol altına açılan oran bir otuz üç. Aynı fikirdeysek sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza, Lyon Paris Saint-Germain maçıyla devam ediyoruz. E, Lyon P S G maçlarında genelde e, kıran kırana geçer. E, yani top bir o kalede bir bu kalede, sarı kartlar, kırmızı kartlar, penaltılar. E, genelde genel kamuoyunun beklentisi bu yönde ki benim beklentim de açıkçası bu yönde. E, bu mücadelede arkadaşlar bence korner bahsi alınır.
Burada korner bahsi alınır. Ha burada iki buçuk gol üstüne yakın bir maç. Hemfikiriz. Genel kamuoyu da böyle bakıyor. Ben de böyle bakıyorum. Ha burada iki buçuk gol üstüne açılan oran bir otuz altı. Ee, şayet yetersiz bulanlar varsa sekiz buçuk dokuz buçuk korner üstünün de çıkabileceğini düşünüyorum bu mücadelede. Ee, yani top bir o kalede bir o kalede Lyon Paris Saint-Germain maçlarının birçoğunu izledim. Ee, yani bir korner bahsi alacaksak bu maçı alabiliriz. Ee, sekiz buçuk korner altına açılan oran, sekiz buçuk korner üstüne açılan oran bir kırk. dokuz buçuk korner üstü olarak da oran yükseltmek isteyenler deneyebilirler. Ve son maçımız arkadaşlar dokuz Ocak Pazar gününün son maçı Inter Lazio mücadelesiyle devam ediyoruz. Lazio deli gibi doksan dakika golü arayan, kovalayan bir ekip. Yani bu da kalelerinde çok gol yemelerine neden oluyor. Rakip Inter olsa da Lazio çıkıp kendi futbolunu oynayacağını düşünüyorum. Ben hatta ya kontraya çıkayım, golü bulayım, üzerine yatayım. Şu ana kadar İtalya Serie A'da Lazio hiçbir maça bu şekilde çıkmadı. Birçok maçta skoru koruyabildi ama yine o ofansif oyunundan vazgeçmedi. Bu mücadelede ben açıkçası gollü bir maç bekliyorum. Inter tek başına iki buçuk gol üstü de götürebilir. Lazio skora katkıda da bulunabilir. Burada bence alınacak en ideal tercih iki buçuk gol üstü yönünde olacak ki buna da açılan oran bir kırk bir. Böyle ben yüksek misli oynuyorum. Biraz daha e, yani temkinli yaklaşıyorum diyene de ben golün ilk yarıdan geleceğini düşünüyorum. İlk yarı sıfır buçuk gol üstüne açılan oranda bir yirmi beş. Ben doksan dakikada en az üç gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Burada ana tercihim iki buçuk gol üstü yönünde. Bunu da ayrıca belirteyim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen beğenilerinizle bizlere destek olun. Her şey gönlünüzce olsun, yazdığınız gibi gelsin.